Selamünaleyküm. Yine bir Ankara Kocaeli yolundayız. Arabamız yine bir altı multijet linea. Geldim burada temiz yakıtı fullledim. Buradan Kocaeli'ye doğru yola çıkacağız. İşin garip yanı pompa tık dedi ama depom burada. Biz o yüzden şöyle bilgisayara göre maalesef ki bu sefer şey yapacağız. Ha, iki yüz lira da yakıt aldı arkadaş. Aldığı yakıta rağmen nasıl şey yapıyor bilmiyorum. Şimdi Ankara içerisinden çıkmak birazcık bizim için dertli olacak çünkü çok fazla trafik var. Ay ay. Ya trafik var dedim, bizim şu petrol çıkışında trafik var daha doğrusu. Kendimizi şuradan atabilirsek eğer. Çok uyanık insanlar da üçüncü şeritten en sağa girmeye çalışıyor. Yol mol vermeyin abi bunlara. Ama bu taraf daha boş oluyor çünkü malum herkes oradan buraya doğru geliyor. Bağlıca mağlıca vesaire komple oradan buraya bağlanıyor. Böyle olunca da ister istemez birazcık trafik fazla oluyor karşı tarafın. Akşam çift tarafı kilitleniyor. Artık Ankara eskisi gibi aman bu yol boş bu yol dolu diyemiyorsun. Boş zannettiğin yol dolu olabiliyor. Dolu zannettiğin yol boş olabiliyor artık. Yeni Ankara'ya hala alışamadım ama alışmaya çalışıyoruz bir şekilde. Çünkü tam burada sıfırladım. Evet, mazot ufak ufak yükseliyor. Şamandırada bir sıkıntı olabilir ya ya da havalandırmada bir sıkıntı olmuştur. Pompa tık diye atmıştır. İkisinden birisi. Sabah trafiği normal. Dayım sen ortaya bir atak yaptın. Sen hızlı bir abimize benziyorsun. Çift çıkış egzoz falan. Basık jantları takmışız. Oo maşallah maşallah. Ben ortalama tüketimimi açayım. Normalde bu lineerde iki trip var. A ve B olmak üzere. Ama A'dan B'ye geçene karşı tık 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 o kadar çok basıyorsunuz ki B'den A'ya bu sefer geri dönmek için seksen defa bu tuşa basıyorsunuz. Yani o yüzden B tribini kapattım. Hiç uğraşamam vallahi. seksen beş defa aynı tuşa basarak. Maşallah. Burası kilit. Ya Ankara'nın bu trafik şeyden oluşuyor bakın mesela. Üçüncü şeritten sağa girmeye çalışıyor şu an. Niye? Oradan hızlı geldi. Hızını anlamadı belki. Buradan girmeye çalışıyor. Çünkü bazen bende de oluyor. Ama bazıları uyanıklık ediyor. Geliyor ha bak şunlar gibi en önden dalıyor. Yol vermeyin abi onlara. Arabanda çoluğunuz çocuğunuz yoksa, kafanız rahatsa bunlara yol vermeyin. Beklesinler. Ankara vakası şeritlerin hepsi dolu. Özellikle sol. Aa önümüzdeki de bakın E C dört X. Şey normal değil. Elektrikli. Saygılar abi, sen ekonomi falan yapıyorsundur şimdi. Seni biz yormayalım. Ben otobana dönüyorum ileriden. Otobana bağlanıp gişerden geçiyorum. Gişelerimizi geçtik. Araba da yetmiş bin olmuş, ben fark etmemişim. elli sekiz binde almıştık.
on iki bin kilometre binmiş olduk arabaya. Biraz tempolu e, geldim Ankara'nın içerisinde. Otobana bağlanana kadar, yani gişelerden geçene kadar. Cidden yola ne veriyor? otuz üç kilometre gelmişiz. Ortalama beş iki ile gelmişiz. İyi. Yani o tempoya rağmen iyi. Zaten bunun ortalama beş iki beş üç. Orada depoda normale geldi fark ettiyseniz. Demek havalandırma kalmadığı için şamandıra biraz yanlış uçtu. Bu arada uzun bir süre birazcık fazla yakacağız çünkü bayağı bir tırmanacağız. Güzel bir tırmanışımız var. Tırmanış bitene kadar bu şekilde devam. Sonra inişimiz var. Bu can kurtaran, man kurtaran. Bu arada bir geçelim. Ondan sonra rahatlayacağız. Şu an ortalama görürsünüz. yedi bir, yedi iki oralarda gezdiriyor. Biz ığıl ığıl gidelim. Şu anlık çok da acelemiz yok. Yetişeceğiz gibi zaten gideceğimiz yere. Yani bizim inişler çıkışları başladı. Dediğim gibi bu araba anlık tüketimde iki sıfırın aşağısını göstermiyor. En düşüğü iki sıfır bu araba için. Dostlara şöyle genel bir bilgisayar verilerimize bakalım. Aracın bilgisayar verilerimize. Bu depoyla yedi yüz kırk dört kilometre menzil veriyor ama dediğim gibi Linea'nın e, menzili çok değişken. Mesela şu an gaza basayım az bir şey, o menzil beş yüze düşer. Kaç kilometre yol gelmişiz? seksen üç kilometre yol gelmişiz. Ortalama tüketimimiz beş üç, ben demiştim bu araba. Ortalama zaten beş üç. Şu an beş yakıyor. Ortalama hızımıza bakalım bir de. yüz on iki kilometrede ortalama hızımız var. kırk dört dakikadır yoldayız. Yani bu arabanın yakacağı zaten beş üç. Eğer ki yavaş giderseniz yüz on, mesela yüz, yüz on, ara sıra yüz yirmi vesaire giderseniz bu araba illaki şu anlık tüketimi alayım. Çok daha az yakar. Ben çok dikkat etmiyorum ona, hani dönüşü belki yüz ona deneyebilirsem, psikolojim o sıra kaldırsa bir yüz on denerim. yüz on yüz on geliriz. Bir şey olmaz. Ama şu an psikolojim onu kaldıracak durumda değil. Eliyorum. Bu arada Orta Şerit T V olur da bir gün denk gelirse bana Instagram'da Orta Şerit T V. Sabahtan beri sağ şeritte gidiyorum. Sağ şerit daha boş, daha güzel çünkü otobüsler ortada. yüz onla gidenler ortada. E, arkadan birisi yüz elli ile geliyor. Ben sola çıkamıyorum. E, ne yaptım? Yol boyu sağ şeritte gittim. Ve dediğim gibi daha rahattı. Şu an biraz tır yoğunluğu olduğu için orta şeritte ve sol şeritte gidiyorum. Yoğunluğu azalınca yine sağ şeride geçeceğim ben. Cidden sağ şerit daha rahat. Çünkü bizim ülkede şerit kullanımı çok yanlış. Çok çok yanlış. Biz gidiyoruz. Birazdan önce sağ şeride geçerim. Yine tırmanmaya başladık. Anlık tüketimimiz yükseldi. Bir gün vaktim olunca da eski Bolu yolu üzerinden gideceğim. Ben İstanbul'dan Ağrı'ya giderken o yol üzerinden geldim. yirmi saatlik bir yolumuz vardı. Otoban kilit olduğu için eski yolu kullandım. Bakalım ama bir gün eğlencesine, keyfine, o virajlar için, şey için eski Bolu, Bolu yolunu kullanacağım. Bakın şimdi burada bir kararsızlık oldu. Bu abimiz sağa geçti, yavaşladı. Ki neden? Bu abimiz ortada.
doksan gidiyor. Ama otobüs veya tır olmadığı için bu şeritte gidebileceğini zannediyor. O sırada Mersin Nur orta şeride kayıyor. İşte böyle şeyler sürekli olarak belirsizlik doğuruyor. İçerisinde biz kornaya basalım şuna. Arkadan gelen araba da zerre kadar umurunda değil çünkü şoförümüz. Bakın şimdi hop sağa geçeceğim. Keyifli keyifli gideceğim. Tır gelirse sola geçerim. Gelmezse sağdan devam. Önümüze tır gelince sola geçmem sebebi ne? Burası sürekli in, inişli çıkışı. Şimdi ben yüz otuz yüz kırk sağ şeritte gidiyorum. E, tır ister istemez tırmanırken altmışa kırka kadar düşebiliyor. E, o kadar düşünce de ona yaklaşma mesafem çok hızlı oluyor. Mesela şu an önümde tır var. Bu arada lineerde otoban sinyali yok. Okunduğu zaman sadece tık tık yapıyor. Arkamızdan bir Mercedes G L B geliyor. Düzlükte iyi atıyor da virajda frene bastı. Basan adamı seviyorum. Hele virajı sağlam arada adamı daha çok seviyorum. Çünkü sağlam viraj olan adamla gazlamak çok tatlı oluyor. Aracın limitlerini bilen, kendi limitlerini bilen özellikle de şoförlerle beraber gitmek çok çok güzel oluyor. Ya bakın bir şerit karmaşası da iki tır yan yana aynı hızda gidiyor. Otobüs sol şeride geçmişti. Öndeki bütün arabanın hızını kesti. Arkamızdan Audi uçarak geliyordu. Alttan durumu fark etti. Gaz kesti. Grandland benim önüme atladı. Courier solda kaldı. Değişik değişik seksen tane hareket oldu. Bakın otobüsçü de bilerek sağa doğru yığılıyor şu anda Grandland'da yol vermemek için. Nasıl namussuzluk yapıyor otobüsçü şu anda. Böyle şeyler yapmayın. Özellikle büyük araç şoförleri siz yapmayın. Çünkü siz can taşıyorsunuz. Şu otobüse kaç kişi var? İnatlaşmak size yakışmıyor. O küçücük araba bırak gitsin. Belki acemidir. Senin kadar iyi bir şoförlüğü yoktur. Sen kaptansın kaptan. Ha, bakın bir anda önümüz açıldı. İşte bu olaylar aynı zamanda aşırı fazla da yaktırıyor arabaya. Ben yaktırmasını da geçtim. Mesela şu adam belki iki yüz iki yüz elli ile geliyor. Şimdi diyecekler o da otobanda hızla gitmesin de gider abi. Hani otoban burası. Herkes istediği hızla gider. Cezasını yeme, yiyeceksin. Cezasını yiyen istediği hızla gider. O kimseye alakadar etmez. Yok vay efendim sol şeritte iki yüz elli geliyormuş. Gelecek. Otobanda adam. Mesela ben gördüm bu tırcı abilerim sola çıkacaktı. Birazcık daha gaz bastım. Grandland'ı hemen geçti. O da gaz kesip arkada tırcının yanında sıkışmasın diye. Bu şekilde anlayışlı olursanız yollar çok güzel olur. Mesela yeni nesil Broadway orta şeritte gidiyor. Maksimum yüz yüz on. Honda City çok namuslu bir şekilde sağdan gidiyor. Ama şimdi hep beraber sola kayacağız çünkü ha tamam tırcı abi sollamayı bitirdiği gibi sağa geçti. Böyle tırcı abilerimiz sayesinde de trafik tıkanmıyor. Adam sollamayı bitirdiği gibi sağa geçti. Bazıları sollamayı bitiriyor fakat şeridine geçmiyor. Ortada kalıyor.
E bu da trafiğe yol açıyor. Bu şerit karmaşası sürekli devam edecek gibi. Gündüz yol boş oluyor, gece dönüş çok kalabalık olacak, onu biliyorum. Gece yakıt tüketim çeker miyim bilmiyorum. Çünkü Kocaeli'den Ankara çok fazla yakıt tüketim videosu çektim ve hepsi de geceydi, hiç gündüz denk gelmedi. Çıkacağım saate bağlı bakarız. Ona göre çekerim, çekmem bilmiyorum. Bu arada ormanlıkların, yeşilliklerin olduğu yere doğru gidiyoruz. Abi cidden bunları yakmaya, yıkmaya nasıl kıyıyorlar ya. Şuraların bir güzelliğine bak. Ya sineği, pisliği vesairesi ama bir gün içerisinde yaşamak isterdim. Cidden ciğer yerleriniz her yeriniz açılır. Kamera tam alamıyor oraları ama evet, camlarım da bayağı bir kirli. E, biz yine de gitmeye devam edelim. Evet bakalım yol çalışması ne varmış herhalde. Aa doğru, şeyden bakmıştım ben. Haritalarda gösteriyordu. Acaba iki şeride mi düşüyoruz, tek şeride mi? Şu tırı sollayayım ben. Oo, tek şeride düşüyoruz ama bak oradan itibaren bütün işaretler iki şerit gösteriyor. Bu tehlikeli. Yanlış konulan işaretler her zaman için tehlikelidir. Karşı şeritte bir çalışma var. O yüzden burayı teke düşürmüşler. İyi. Aa, eski Bolu yolu. Bu da hemen sağ tarafımızda. E, o yolu kullanmamın en büyük sebebi de çok fazla radar var o yolda ya. Hani cidden o yoldan gidip gelmek istiyorum ama o kadar radara dayanabilir miyim bilmiyorum. Yazık. Birisi Dubai'de devirmiş. Abimiz Dubai'ye kaldırmaya gitmiş. Onun işi de zor. Gelin biz de o sıra yine verilerimize bakalım. Nasıl tek şerit. Bu depoyla sekiz yüz on dört kilometre menzil veriyor. Çünkü sabahtan beri inişteyiz. Pek gaz basmadım. yüz elli bir kilometre yol gelmişiz. Ortalama tüketimimiz beş nokta sıfır. Anlık tüketim zaten ikiden aşağısını dediğim gibi göstermiyor. Ortalama hızımız da yüz on sekize yükselmiş. bir saat on yedi dakikadır da yoldayız. Daha doğrusu bir saat on yedi dakika önce bilgisayarı sıfırlamışım. Yakıt alınca sıfırladım. Tekrardan yolumuz açıldı çok şükür. Ama gece o yol çalışmasının olduğu yer bayağı bir sıkıntı olabilir. Ben gece oraya gelirken inşallah unutmam. Geçebildiğim kadar tır geçtim çünkü orada tırlar iki şeridi birden kapatmıştı. Yokuş yukarı olduğu için hafif tırlar, yüklü tırları geçmeye çalışıyor. Bakacağız. Gece dönüşü o yola bakarız. Yani Bolu Batı girişinde oradayım. Orada biraz ortalık şeritler falan karıştı. Birkaç süper zekalı arkadaşımız arabayı biraz değişik sürdü de orada bir kayıt açamadım. yüz altmış sekiz kilometre menzil veriyor bu depoya. yüz seksen dört kilometre yol gelmişiz toplamda. Ben şöyle bir bakayım, sola atacağım ya. Ortalamamız dört nokta dokuz.
Normal bir tempo ile gidiyorum. Öyle şey bir tempo değil. Her zaman sürdüğüm gibi biraz hızlı bir tempo değil. Daha sakin bir tempo ile ilerlemeye çalışıyorum. Yani çalışıyorum dediğim normale göre daha az gaz basıyorum. Ekstra bir uğraşım yok az yaksın diye. Çünkü değil mi zaten bu araba bir altı multijet, yani en fazla yakacağını olacak. Ama şöyle söyleyeyim, sakin sürüşte herhalde Astra'dan az yakıyor. Astra'da da geç bu yıl çok sakin hiç gidemedik ama şu yüzden söylüyorum. Geç pompada belli olacak. Şimdi bir şamandırada bozukluk olabilir. Ama Astra'da bu yollarda hiç dört dokuz gördüğümü hatırlamıyorum. Dediğim gibi o benim biraz değişik sürüşümden de kaynaklı. Yine bir yol çalışması var. Bakın da bu yol çalışmasında şeyler küt diye bitiyor. Bak birdenbire bitecek şimdi. Şansa bunlar da tatillerden önce yapılmadı, yapılmadı, yapılmadı. Bakın bakın. Küt diye bitiyor. Yok. Ama ekstra şöyle bir üçgen yapılır ya, o yok. Birden bitiyor. Yapılmadı, yapılmadı bu yollarda. Tatil zamanı geldi, yollar kalabalıklaştı. Gurbetçiler de geldi. Ortalık elli altı. Hadi yol yapalım. Yollar çok güzel, Allah razı olsun da yani daha sakin zamanda daha güzel olabilirdi gibime geliyor benim görüşümce. Bir vatandaş olarak yanlış düşünüyor olabilirim. İşte tünele gireceğiz de ne zaman gireceğiz? Genelde tünelin girişiyle çıkışı çok farklı oluyor. Genelde ben tünelden önce yağmura yakalanıp tünelden sonra güneşe çıkıyordum. Dün de hava yağmuru gösteriyordu. Dün de yağmuru gösteriyordu. Ben dün de dün değil önceki gün uzun yoldan geldim. Arabanın her tarafı sinek. Bilerek yıkamadım. Nasıl olsa uzun yola gideceğim. Pardon şey, nasıl olsa yağmur yağacak diye. Ama diyeceğim sana bir hızlı bir yavaş ya geç ya dur. Kendimizi sola atamıyoruz. Arabayı yıkatmadım dediğim gibi. Erken de yıkamadım yorgun olduğum için. Benim nasibimdir yağmur yağmadı. Abi çiftçiler söylesin, ben ulan ekeceği zaman arabayı yıkatayım, yağmur yağsın bari. Elmalık servis alanı. Bu dönüşte Elmalık'ta duracağım. Burası çok hoşuma gitti çünkü şeyden İstanbul'dan e, gelirken arka tarafından girdik. Burada bir kahvemizi falan içtik. Burası bayağı büyük güzel bir yermiş yani. Bugüne kadar gelip görmemem bile hata. Yani ben az önce videoyu başlatmayı unutmuşum. Şeyden bahsediyordum. Tünele girmeden klimayı açın. Klimanın o pis gaz dışarı çıksın sonra camları çekin diye. Ben kayıt tuşuna basmamışım. İstanbul'a giderken bu tüneller falan güzel. Hiçbir sıkıntı yok ama gelirken tünelin girişine kadar zulüm çekiyoruz. Yine çünkü tırcı abilerimiz malum. Yokuşlarda çok zorlanıyorlar. Çıkarken üç şerit birden kapanıyor. Dördüncü şerit olsa emin olun dört de kapanır. O yokuşta yani şey değil. Yoldan kaynaklı bir şey değil. beş olsa beş şerit de kapanır. Tırcı abilerimiz beş şeritte kullanırlar. Hepsi için konuşmuyorum. Bazı anlayışlı şoförlerimiz var. Yokuşta yeri geliyor fazla yakıt yakıyorlar sırf yol kesilmesin diye. Çünkü burada rüzgar sürtünmesi de çok az olduğu için tabii şu an kameramda pislenmiş. iki nokta dört ortalamayla hatta iki sıfır. Şu an hatta ayağımı gazdan çektim. Bu arada rahatça inebiliyoruz.
Sürtünme katsayısı az. Yokuş aşağı. Tünelin çıkışta girişi gibi mi? Evet, günlük güneşlik. Bugün tünel bizi şaşırttı. Tünelden tek hızlı geçen bendim. Acaba ceza sistemi başlamış mı ya? İnşallah başlamamıştır. Evet, dediğim gibi inişe başladık. Benim bu arada karnım bir tık kötü olmaya başladı. Ay, şunu da camı alayım bir. Burada kendi kıyafetim de var. Dün yıkamıştım. Islak kalmış. Belki klima neme alınca o da kurur. Bilemeyiz. Bakın dört kilometre boyunca yüzde dört eğim var diyor. Dediğim gibi inerken buralar tatlı yani, yorucu değil. Şu tıkanıyor ama yapacak bir şey yok ona. Biraz sabırlı olmak gerekiyor dönüş. Acele etmeyeceksin. Yani mecbur. Normalde ben de isterim yardır yardır gelin ya da sabit yüz otuz gelin. Ama her şey planlandığı gibi olmak zorunda. O, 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 o değil. Tırcı abimiz çok yavaş. Virajın kör noktasında herhalde frenleri çok ısınmış. Bayağı bir yavaşlamış. Rahatça inebilmek için. Ama yollar güzel. Ben ağaç, ya ağaç seviyorum ya. Ben biraz orman, yeşillik vesaire seviyorum. Oksijeni seviyorum. Baksanıza şu karşılara falan. Ne kadar güzel şuralar. Ya ağaç örtüsü kapatmış orayı direkt. Yapıştır be abici abi. Ya yüz yirmi ile yüz kırk arası bir yola seyrettiğiniz zaman pek de sıkıntı olmuyor. Ya nadir nadir ben yüz yirmi yüz kırkın üstüne çıktım. Çok fazla zorlamadım. Manası yok. Onun gibi bu arabayı sevmeye başlayacağım gibi. Bir de bir İrfan Usta'm bir müsait olsa şu arabaya bir yazılım atsak. Onun da videosu gelecek. Bu Linea yazılım videosu öncesi sonrası ben yaparım. İlla ki Allah'ın izniyle yaparım sıkıntı olmazsa. Gelecek de İrfan Usta bir türlü müsait olmuyor. Tam da kontenjandan olduğumuz için ha bugün ha yarın bizim işimiz. Abi ağır vasıtayı her zaman hızlı sollayın. Çünkü değil mi? O sıkışabilir, bir şey olabilir. Sola kaçması gerekiyor olabilir. Yavaş yavaş sollarsanız eyvallah. İyi de hani gibi ağır vasıta hani çok da sıkıştırmayayım. Ben şu abimize bir yol vereyim. O abimiz bir gitsin. Onun için gaz bastım trafiği tıkamamak için. Biz inmeye devam ediyoruz. Aa, durun bu arada tüketim göstermedik. Kameramı temizleyeyim bir şey kapatınca. Depomuz bu şekilde sekiz yüz kırk kilometre şu an menzil veriyor. iki yüz dört kilometre yol gelmişiz. iki yüz beş. dört nokta yedi ortalamamız var. Ortalama hızımız ne olmuş? yüz yirmi kilometre ortalama hızımız var. bir saat iki dakikadır da yoldayız.
Eyvallah, gitmeye devam edelim bakalım. Abi tüketimimiz birazcık arttı. Klima açık geliyordum. Şu an kapattım. Biraz rahatsız ediyor klima. Yaşlandık galiba. Yine gereksiz gereksiz bir de şerit kullanımdan dolayı çok fazla yavaşlayıp hızlanıyoruz. Ama bu araba harbiden klimayı açınca var ya böyle mazotu hop içiyor aşağı gönderiyor. Bu arabanın klimada verimliliği çok kötü. Neyse işte Sakarya'ya herhalde altmış kilometre mi öyle bir şey kaldı. E, yolumuz az kaldı. Benim yerim, gideceğim yer Sakarya'ya daha yakın. Şu Mercedes abiye yol verelim bir dakika. Azıcık gaz basalım. Mercedes abimizin hızını kesmeyelim. Dayı bir çık ya. Arkamızdan Mercedes geliyor. Mercedes, Mercedes. Özür dilerim Mercedes'cim. Hemen yolunu açıyorum. Hemen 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 hemen. Buyur Mercedes abi. Geçebilirsin. Bir sağ daha geçemem. Bir dakika, gaz kesmeyeyim. Maserati geçsin Mercedes'i. Tamam. Oy, çok güzel sesi vardı. Mikrofon kesin alamamışım çünkü ben çok ince aldım. Dizeldir diye şey yapmamıştım da benzinliymiş. İşte bu hareketler çok yaktırıyor bu arabaya. Ve eskiden şeydi işte hep yüz kırk üzeri sabit gidiyordum. O hızında bazen bazı insanlar yüksek geliyordu. O yüzden böyle oynaşmak için böyle yanaşanlar edenler vesaire oluyordu. Sonra öyle olunca da bizim eğlence başlıyordu işte. Ben de rahat duramıyordum eskiden. Şu an gerçi lastiklerim iki bin on beş, o yüzden rahat duruyorum da. Aman bir şey olmasın diye. Öyle olunca bu arabada yakıyordu. Bunda suçu değil. Har har gaz basıyordum arabaya. Ama çeyrek depo mazot yakarak gidebileceğiz gibi. Bakalım. Hayırlısı, bir gidip bakacağız. Adam sadece kelleyle çıktığı için sol şeride çıkmış. Benim Torosçu abimin hızını kesmiş. Bunu Torosçu abim sabahtan beri yüz otuz, yüz kırk var ya, maşallahı vardı. Harbiden ad-, abimizin hakkını yemeyeyim. Gidiyordu yani adam. Al adamın hızını kestin. Şimdi bu adam nasıl hızlanacak? Adam yüz otuz yüz kırk gidiyordu sabahtan beri. Ya bir de sen sadece kellesin. Sen yavaş git. Zaten sola çıkınca hızlanabilirsin. Yük yok, bir şey yok arkanda. Mergenci abi sen de yol verme buna. Torosçu abimize yazık oldu ya. Harbiden iyi yardırıyordu. O birazdan bizi geçer. Ben yüz yirmi yüz otuz sabit gideyim. Abi felaket yardırıyor çünkü. yüz otuz beşte falan sol şeritte gidiyordum. Baktım kırmızı bir şey selektör atıyor. Toros. Şu yokuşu bitirince o yine gelir. Oo, yol bayağı yoğunlaştı. Ağzımı az önce açtım, telefona konuştum dedim. Yollar iki kez sakin, şaşırtıcı dedim. Bilmem ne dedim. Al sana boş yol. Hacım sağa geçeceğim mi? Ha, tır var.
Abi zaten boşsun. Sen gaz kessen iki dakikada hızlanırsın. Çünkü tırlar çok torklu, çok beygirli. O yüzden rahat rahat hızlanabiliyor. Haberiniz olsun. Boş olanlar rahat rahat hızlanabiliyor. Öyle diyeyim daha doğrusu. O yüzden sol şeride tıkamaları bazen bana yanlış geliyor. Gene benim görüşüm. Ben tır şoförü olmadığım için tekrardan bilemem. En sol şeritten dediğim gibi çok daha hızlı gelenler var. Hani doksandan ziyade dediğim gibi iki yüz iki yüz yirmi gelenler var. Az önceki Maserati gibi gidenler var. O abilerim gölgeliğe çekmişler vallahi mis gibi pikniklerini yapıyorlar. Neyse biz yine normal hızlarımıza çıktık. Böyle devam. Çünkü şöyle soldan yüz otuz yüz otuz gidiyorum. Adam bir anda sollamaya çıkıyor. Gaz basıyor. Orta şeride geçiyor. O da yüz otuza gidiyor. Yan yana kalıyoruz. Gaz basıp onu geçiyorum. Geri yüz elli ile bu sefer orta şeride geçiyor. Ama gaz basacaksan en baştan başla. Konuşamadım. En baştan basın. Rahat rahat gidelim. Duruyor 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 geçeceğiz, gaz basıyor. Duruyor duruyor geçeceğiz, gaz basıyor. Ben de sinirlendim. Tempoyu arttırdım. Basa basa geldim. Sakarya'nın girişine ne zaman yaklaşsam hep aynı şeyi yaşıyoruz. Ama ne diyoruz? Can sağlığı olsun. Dünya boştur. Amarok yüklemiş abim vallahi. Amarok bu işin arabası ya. Cidden otobanda gidebileceğiniz en rahat pick-up'lardan bir tanesi. O kasalar için konuşuyorum. Hatta o yollarda direkt en rahat pick-up oydu hani. Şu anda hala otobanda çok çok rahat bir araba. üç sıfır ve altısı çok hacimli, çok güçlü, çok muhteşem bir araba. Ben şahsen bayılıyorum Amarok'lara. Hani mazot kırk beş lira olmasa alınır. Benim babamın hep bir sözü vardır. En güzel araba en az yakan arabadır. O çünkü sevmez öyle şeyler. O biraz daha sakin sürüyor artık, yaşı geldi. Zaten o hangi arabayı sürerse sürsün sekiz litrenin yukarısında yakacağını hiç düşünmüyorum. Çok fazla gezdiği için. Ya şu an onu da bıraktı ama şu bizde bir Focus var, onu değiştireyim ona bir. O yine gezmeye başlar. Seviyor çünkü. Biz ailecek gezmeyi seviyoruz. Arabayla yol yapmayı seviyoruz. Ben mesela ilk geldiğimde dört yüz elli kilometre yol gideceğiz İstanbul'a. Hadi gidelim diyorum. Orası gidilir mi lan? Şuradan şurası gibi geliyor bize. Hani yakın geliyor. Bir de yollarda otoban ya. Bize normal geliyor ama millete gelmiyordu. Sonradan anladım hani. Çünkü Ankara'dan bir yere gitmek istesen en uzak, en uzak yere altı yüz kilometre varmak istediğin yer. Hadi olsun Samsun vesaire sekiz yüz kilometre yol git. Biz arabadan geldiğimiz için bin yüz kilometre normal geliyor. Bir de arabayı çok seviyoruz biz. Arabayla yol yapmayı seviyoruz. Arabayı sevmekten ziyade. O yüzden bizim araba hep bakımlıdır, şeydir. Uzun yolda başımız ağrımasın isteriz. Keyifli keyifli gidip gelelim. Yağ suyu eksik olmasın. doksan yedi model Vectra benimle bile bir an telefon geldi. Acilen yola çıkmak zorunda kaldık. Araba lastikçi dedi o sıra. Yamukluk mu var, niye titreme yapıyor diye lastik dedi. Telefon geldi, arabayı indirttik. Hemen dedim tekerleri bağla gidiyoruz. Ağırdan çıktım. Tüpü benzini fullledim. Tek marş geldim. Yani yolda ne hiç yakıt falan da almadım. Tüpü bitirdim. Ondan sonra benzini bitirdim. Geldim. Öyle olmasını seviyorum hani. Araba her zaman uzun yola gidecekmiş gibi hazır olsun mesela. Benim arabanın deposu o yüzden hep fulldür. Bu arada klima açık, ben de gaz basıyorum. Araba yakıyor maşallah. Frontera. Allah yardım etsin, o arabanın içinde lastik sesi çekilmez. Hele bir de abisi de hızlı gidiyor.
Yakıtını geçtim hani o adam zaten işin keyif kısmında. E şöyle söyleyeyim, benim yakıt öyle çok aman aman taktığım bir şey değil. Yakıtı nasıl ben umursuyorum? Mesela şu an bu linea atıyorum kilometrede iki lira yakıyor. Mesela bizim arkadaşta yedi otuz vardı. O araba iki buçuk lira yakıyor şehir içinde bile. Hani zorla zorla üç lira yaksın. yedi otuza bindiği zaman altı lira altı buçuk lira yakıyor. Değer mi? Değmez. Hani ben sadece orada onun hesabını yapıyorum. Aynı işlevi görüyor. Eskisi kadar basamıyoruz, edemiyoruz, şey yapamıyoruz. Focus olsa daha tatlı olur. Çünkü Focus'ta cidden yol keyifli oluyor. O araba yaktığı her zerresine değiyor. Tek kıyas yaptığım nokta orası benim. Evet, kedici abimiz sabahtan beri solu kapatmış geliyordu. Passatçı abimiz sinirlendi en sonunda ona. Ortaya attı kendiden sonra gaz kesti. Kedici abi ara solda geliyor. Orada ne olmuş? Üstümüze kimse kayar mı orada? Kaymaz. Biz şöyle hafiften bir sola atalım sadece kendimizi. Dediğim gibi orta, anlık tüketim de yükseldi çünkü klima açık. Rüzgar, çok fazla rüzgar var. Öyle böyle değil. Havada kapattı zaten, yağmur geliyor. Rüzgar arabayı yer yer beşik gibi şık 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 sallıyor. Kedici abi belki de o yüzden gaz basıyordur. Kedici abiye kızıyoruz da. Kartepe'nin girişinde bir T P var. Türkiye Petrolleri. Ben genelde hep T P kullanıyorum. Eskiden Shell falan kullanıyordum da artık onları geçtim. Hem yakıt yiyince hem T P bizim markamız, bizim olsun. Bizim toprağımızın şeyini kullanalım. Opet çok fazla kullanıyordum. Opet niyeyse bazı petrollerinde yani yer yer. Normalde denetimi aşırı fazladır Opet'in, öyle böyle değil. Bazı petrollerinden aldığım yakıtlarda bazı arabalarımda su uyarısı verdi. Bilmiyorum acaba sensörden bir sıkıntı oldu. Bazı araçlarında çekiş düşüklüğü çok fazla oldu. E, yıllarca sadece arabalarımı Opet'ten koydum. Mecbur kalırsam Shell'den alıp gidiyordum. Çünkü hep dizele bindik biz. Benzinliğe bindiğim zaman da yine nereden kullanıyorduk? Evet, Aygaz, Shell. Bu ikisini kullanıyordum. Bu İpragaz mıydı? Aygaz mıydı? Hatırlamıyorum. O zaman kaliteli hangisi de bizim Shell'de. Ya benzinde de Shell'den şaşmıyordum. V-Power varsa V-Power kullanıyordum, yüksek oktanlı. Özellikle Vectra gibi iki sıfır motorlar, eski nesil motorlar çok seviyor yüksek oktanları. Neyse işte vesaire vesaire. Bu işler çok detaylı işler. Anlat anlat bitmez. Biz şimdi uzun yoldayız. Ortalamamız ne olmuş bir ona bakalım biz. beş yüz seksen sekiz kilometre menzil veriyor. Menzil bayağı bir düşmüş. iki yüz doksan yedi kilometre yol gelmişiz. dört yedi ortalamamız var. Anlık beş biriz. Ortalama hızımız yüz yirmi iki. iki saat yirmi altı dakikadır da yoldayız. iki saat yirmi altı dakikada ortalama üç yüz kilometre yol gelmişiz. Şehir içiyle beraber iyi bir değer. İyi sayılabilir bir değer. Ben yakıt almaya yakın, yani Kartepe falan girerken artık açarım videoyu. Aa, bakın yağmur bulutları geliyor. Kapatmış şurayı. Yağmur geliyor. İyi, dönüş serin serin gideceğiz. Öyle biz şimdi buradan Sapanca Kartepe şeyinden bağlanacağız. O, burada yol çalışması var. Sağda tır bozulmuş. Ve bir cümbüşleme olmuş ortada. Hep beraber şöyle Sapanca Kartepe kavşağına doğru dönelim. Burada normalde çok güzel viraj kesiliyor da bugün Önümüz maalesef ki kapalı. Şu klimayı kapatayım artık. Buna Burada ha oduncu bu. Bu bir yerde yamultmuş bunu garibim. Keşke tırların şu bir alt kısmına daha böyle sağlam bir demir olsa. Allah korusun arkadan çarpanlar için. Mesela şu an bunun altından çarp direkt löp diye böyle. Bakın şasi demiri direkt benim arabanın şeyine bakıyor. Bak göğsün de yukarısı. Kameradan gösteriyor. Şu çizgide aynı. Yani löp diye benim içimde. Şuradan da geçelim. Hayret, bugün burada çevirme yok. Burada polis abiler genelde çok güler yüzlü oluyor. Biraz ne oluyor lan? Ona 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 adam odunları düşüre düşüre gitti lan. Sıyırdı vallahi odunları, her tarafa düşürdü. Sabahtan beri otuz kırk gidiyorduk. Meğersem sebebi bu kepçeci abiymiş. Arkamda da bayağı büyük bir trafik oluştu. Üç tane araba sollamayı becerdi. Sıra bizde. Hani genelde nasıl olur? Ee, böyle kepçeler yola çıktığı zaman etik olan davranış şudur. Sağa çekip birazcık beklersiniz. Ağır vasıtalar en azından o kadar, çünkü otuz kırk otuz kırk onlar da bayağı zorlanıyor böyle yollarda. Geçer devam edersiniz. Zaten gidebildiğiniz maksimumumuz otuz. Sağda beklediğiniz zaman ne olur? En fazla kaybedeceğiniz desin otuz saniyedir. Çünkü otuzu geçemiyorsunuz zaten. Hani desem ki yüz yüz on gidiyor sürekli ya da doksan yüz gidiyor. Hadi burada altmış yetmiş gitsin. Durdun kalktın, çok zaman kaybettin, öyle bir şey yok. Hani şurada girer, bekler, devam eder. Aslında hiçbir kepçe şoförü bu videoyu izlemeyecek. İşte umurunda değil o yüzden. Ben yine kendi kendime konuştum. Abiler şimdi yakıtımızı aldık. Toplamda on altı nokta on beş litre aldı. Yani altmıştı da ben tuvaletteydim o sıra. Daha üstüne tam olamış zaten, sıkıntı yok. dokuz yüz yirmi iki kilometre menzil veriyor. Biz bu depoyla üç yüz on dört kilometre yol gelmişiz. Klima açık. Şehir içinde çok fazla yoktu. Sıfır dikkat. Hani benim sürüşüm bellidir. Ben arabaya çok fazla dikkat etmem. Ee, bilgisayar dört nokta yedi diyor ama hesapladığım zaman beş nokta bir çıkıyor yüz kilometre tüketimi. Arabamızın bu seferki tüketimi de böyleydi. Mazot şu anda güncel kırlı, e, kırk dört seksen yedi. iki lira otuz kuruş yaktı şeyde de. Hesapladığın zaman da. Ya bu arabanın yaktığı belli. iki lira otuz kuruş yakar. beş litre beş bir arası da uzun yolda gider. Dikkat ederseniz dört dört buçuğa kadar düşürebilirsiniz. Ötesi olur mu bilmiyorum. Bugünkü de videomuzdan bu kadar. Ben şunlara falan çırpayım gideyim. Haydi hoşça kalın.